İyi günler sevgili arkadaşlar. Bu haftanın bedava aseti gerçekten kayda değer güzel bir asset paketi. yüz dolardan elli dolara iniyor. Biz de bunu sıfır dolara indireceğiz. Kesinlikle kaçırmamanız gereken, Unity kullananların kesinlikle Unreal kullananların da aynı şekilde alıp değiştirebileceği bir şey. Bu arada lisans tipine Restricted Single Entity diyor. Bu ne demekmiş? Dur bakalım. Ha, sıkıntı yok. Bu şeyden ötürü Metaverse falan onlar da kullanamazsın diyor. Yani yine şeyde problem yok. Unreal'de falan kullanmanda problem yok diye okuyorum. Evet. Aynen. Bu saçma sapan Metaverse bilmem token muhabbetleri vardı ya, onlar için, onun dışında şey tarafında da kullanabilirsiniz diyor. Evet. Bu paket arkadaşlar gece kulübü paketiymiş. Gördüğünüz gibi devasa bir paket aslında. Burada Synty'nin asetlerini kullanırken şunu bilmeniz lazım. Synty'nin tüm asetleri diğer tüm asetleriyle görsel olarak çok uyumlu. Yani buradaki zemini, çevreyi falan alıp bambaşka şeyler için kullanabilirsiniz. Böyle bir gücü var aslında. Kesinlikle kaçırmayın bunu. Alın. Yani gördüğünüz gibi çok farklı, hoş şeyleri var, parçaları var. Yine böyle çevre dizaynı olarak da oldukça hoş dizaynlara sahip. Eminim biraz böyle silahtır, işte daha basit şeylerdir, onlar da vardır. Gördüğünüz gibi mesela güzel böyle çevreler, bir takım bakın hani dış binanın dışı falan da var. Devasa bir asset paketi diye görüyorum. sekiz tane karakter içeriyormuş. yirmi altı tane attachment, işte sakal, küpe, gözlük falan. yüz kırk tane bina parçası, inanılmaz. beş yüz seksen tane prop, çok güzel. kırk bir tane çevre, yani daha geniş işte cloud'lar, işte background city building'ler, işte böyle detaysız şeyler. on sekiz tane efekt içeriyormuş. Buradaki şunların hepsini Unreal'da da kullanabilirsiniz. Bunun videolarını çekmiştim ben zaten, nasıl geçireceğinizi. Evet, buy now diyelim. Bu bir haftalık bir asset paketi. Yani bir hafta sonra süresi bitecek. Hemen alsanız iyi edersiniz sevgili dostlar. Kaçırmamanızı tavsiye ederim benim gibi. Aynı zamanda Synty'nin tüm asset paketleri de indirimde şu anda. Tek sen o diyeceksiniz arkadaşlar buraya girince. Daha sonra buradaki kupon kodunu, açıklamadaki kupon kodunu Synty iki bin yirmi beşi yapıştıracaksınız. Daha sonra bu sıfıra inecek zaten. Bunu da birinciyi tıklayıp Pay Now dediğiniz zaman cebinize gelecek arkadaşlar. Low Poly Art olarak ben en beğendiğim asset paketleri Synty'nin asset paketleri. Hatta şu anda Unreal Engine'de geliştirdiğim oyunumu da Synty'nin asset paketleriyle yapıyorum. Çünkü hem karakter var, hem çevre var, hem farklı şeyler var, hem U I var, her şey var.
Hatta Synty'nin kendi premium Netflix gibi üyeliği var. Ona bile dahilim. Mesela ben bu paketi istediğim gibi kullanabiliyorum. Birazcık pahalı ama Synty'nin sitesinden de bakabilirsiniz o tarz yapılara. Evet, satın almış olduk arkadaşlar. Kalıcı olarak bizim oldu. yüz dolardan sıfır dolara aldık. O zaman da bir like atıp yorum atın bakalım. Eski günleri yad etmek adına buradan size sevgili sorum şu olacaktır. Eğer bir gece kulübünüz olsaydı adını ne yapardınız? Ben Kangal Kulüp yapardım. Evet, hoşça kalın. Bay bay.